Merhaba. Bugün BPS'in yeni çıkardığı bir mermisi var. 147 grain Ammo Match diye. Bu 147 grain mühimmatı E5 poligonda bir deneyeceğiz. Bakalım 4 tane tabancamız var. Canik MTS FX, Derya'nın yeni çıkarmış olduğu Melik 9, Canik MC9 LS ve Canik MC9 ile deneme atış yapacağız. Bakalım sorunsuz çalışıyor mu? Hep beraber göreceğiz. Hedef 5 metre 5'er atış yapacağım. Silahları bir denemiş olacağız. İlk baş uzun namluyla başlıyorum. Canik MT SF X. Evet, sorunsuz. Derya. Sorun yok. MC9 LS. Sorun yok. Evet. Gayet güzel çalıştı. Demek ki BPS 147 grain'de sorun yok. Gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Canik MC9 LS modeli. Hepsi hedefte.
Güzel.